Hepsinin üzerine çarpatacaksın. Geriye bir şey kalmayacak dedik. Yeğenimin hayali 5 yıl boyunca belediye tarafından bir tane kapalı semt pazarının hizmete açılmasıydı. Ama Allah'a şükür geldiğimiz süreçte bir yıl gibi bir süreç oldu. Bu süreç içerisinde seçim beyannamesini ara sıra kontrol ediyorum. %50'den fazlasını neredeyse gerçekleştirdik. Bu demek oluyor ki geriye kalan zamanda yeni projeler üreteceğiz, yeni işler yapacağız, yeni ilklere imza atacağız. Bugün temel atma töreninde bulunduğumuz semt pazarımız toplam 9800 metrekare bir alanda kuruluyor. Bunun 3320 metrekaresi kapalı alandan oluşuyor. 250 metresi idari alan, yine meydan şeklinde de 500 metrekarelik bir alanımız var. Toplam 9800 metrekare büyüklüğünde ve uzay çatı tekniğiyle yapılan bir kapalı semt pazarı. Kapalı semt pazarını düşünürken biliyorsunuz bizim geleneksel bir yoğurt pazarımız var. Onu da düşündük. 500 metrekarelik kapalı bir alanda yoğurt pazarında burada hizmete açıyoruz. Burada sözün üstadı var. Ben sadece teknik bilgileri veriyorum. Gerisi sözün üstadına kalıyor. İnşallah Grup Başkan Vekilimiz Mahir Ünal Beyefendi'ye kalıyor. Ben şunu diyorum. İnşallah Rabbimin izniyle biz yapmıyoruz. Rabbim bize merhamet ediyor. Bizi utandırmıyor. Bize yapmamız için gereken şartları oluşturuyor. Biz yapıyoruz. Diyorum ki bizi izlemeye devam edin inşallah. Bir de şunu belirteyim. Bu tesisin yaklaşık maliyeti 2 milyonun üzerinde. Hani bunu nereden buluyorsunuz? Kredi de kullanmadık. Zaten çok borçlu bir belediyeyiz. Arkadaşlar biz 2 milyonluk işi neredeyse 1 milyona mal ediyoruz. Müteahhite rica ediyoruz. İş makinesi getirme diyoruz. Bizim iş makinelerimiz var, onları kullanacağız diyoruz. Onu düşüyoruz fiyattan.